Ve atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkışla birlikte koşu rölanti tempoyla başlıyor. İç kulvarda beş numaralı Sun Speed koşuyu force ediyor. Hemen dış kulvardan üç numaralı Serener. Bunun sağrısına Moonshine, bunun içinde Trapper, daha sonra Fair Tail, iki boy kadar da Cherokee şeklinde iki bin startı geçilip bin sekiz yüz startına doğru geliyoruz. beş numaralı Sun Speed farkı iki bin metre startları geçildikten sonra üç boya kadar çıkartıyor. üç at boyu kadar gerisinde Serener, Serener'in iki boy kadar gerisinde iç kulvarda Trapper'ı, bunun sağrısında Moonshine'ı, daha sonra Fairtail'i iki boy kadar geride Cherokee şeklinde bin sekiz yüz metre startları geçiliyor. beş numaralı Sun Speed yaklaşık olarak iki buçuk boyluk avantajını koruyor. iki buçuk at boy kadar gerisinde Serener onu takip ediyor. Serener'in iki boy kadar gerisinde Trapper'ı izliyorum. Trapper'ın bir buçuk boy kadar gerisinde Moonshine'ı, Moonshine iki boy kadar gerisinde Fairtail'i, Fairtail'in bir buçuk boy kadar gerisinde Cherokee şeklinde bin dört yüz startına doğru gidiyoruz. beş numaralı Sun Speed yaklaşık olarak iki buçuk üç boy farklı liderliğini bin dört yüz startı geçildikten sonra da koruyor. Onu üç numaralı Serener takip ediyor. Serener'in üç boy kadar gerisinde altı numaralı Trapper'ı, Trapper'ın bir buçuk boy kadar gerisinde Moonshine'ı, Moonshine'ın iki boy kadar gerisinde bin iki yüz startı geçtikten sonra Fair Tail, bunun sonrasında Cherokee şeklinde söylediğim sırayla bin metre start yerine doğru gidiyoruz. beş numaralı Sun Speed kaçıyor ve bin metre startı geçildikten sonra onu üç numaralı Serener takip ediyor. Serener'in bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Trapper, bunun üç boy kadar gerisinde Moonshine, Moonshine'ın üç boy kadar gerisinde Fair Tail, bunun iki buçuk boy kadar gerisinde Cherokee şeklinde sekiz yüz metre start yeri geçiliyor. beş numaralı Sun Speed iki iki buçuk boyluk avantajını koruyor dış kulvardan. üç numaralı Serener, Serener hemen sağrısına dış kulvardan altı numaralı Trapper atak yapıyor. üç boy kadar geride Moonshine, bunun iki boy kadar gerisinde Fair Tail şeklinde son viraj dönüyor iç kulvardan. beş numaralı Sun Speed liderliğini koruyor orta kulvardan. altı numaralı Trapper geliyor. Son dört yüz geçiliyor ve orta kulvardan Trapper geliyor. Koşunun liderliğini aldığı gibi iki iki buçuk boyluk bir avantaj yapıyor. Orta kulvardan, dış kulvardan Serener'in atağını izliyorum. Ve son iki yüz metreye doğru geliyoruz. iki hatta iki buçuk boyluk farklı liderliğini altı numaralı Trapper koruyor. Orta kulvardan üç numaralı Serener atak yaparak önde kaçan altı numaralı Trapper'ı yakalamaya çalışıyor. Trapper koşunun lideri ve Celal Bayar koşusunu Trapper kazanırken Sayın Tarık Aydın'ın altı numaralı Trapper isimli safkanı Halis Karataş'la bu önemli koşuyu kazanıyor.